Hepimizin yapmamız gereken her şeyi hak etmek ve dünya ilmin kelamı olmadan evvel düren olmamız ve bütüne hizmetçiliğimizdir. Örtüler örttük ilmin kelamı olanlara ve dedik ki sizi gizleyelim. Çünkü siz çok önemlisiniz. Sizi kodlayalım, siz kendi yüreğinizle dillenin. Kelam olun, yol olun ve kemali kelam yolu kalemle dilletin. Sizden beklentimiz iş budur. Ama kardeşlerinizi de hak edin. Onları da kodlayın. Ocaklarını yakın. Hırs yapmayın. Hırsı kıran yolu kırar derler. Ama biz kıranı kırmaya niyetli miyiz? Değiliz. Şimdi dağlarım, Tanrı tahtı tektir. Tahtın tekliği ilmin tekliğidir. İkmal tamamlayanlar bilmelidir ki taht tekse insan tekliğin kelamı olacak ve kodlar halinde kayda girecek. Üzerimizdeki güç artacak. Önümüzdeki kelam kırılışları kayıtlardan çıkacak ve sıra planetin tohumlanmasına gelecek. Planetin tohumlanması mukaddimenin ilme inişidir. Mukaddime ilme indiği zaman her şey yetkin ve hakim kütle kodlanacak. Planeti mutlaka kerim kayıt haline dönüştürmemiz gerekir. Bu kerim kayıt kodların kelam kaydı olarak dirilmesi anlamına da gelir. Dönün bakın planete. Kin, nefret, her şey mutlak Kur'an'da kodlanıyor ama biliniz ki burada yapılan tüm bu kırıcılıkların önlenişi içindir. Biliyor musunuz, planet görevini hakiki kelamla yapacak ve dünya insan kaydını İsra kapısında dinleyecek. Önümüzde büyük bir güç var. İşte o güç arzın gücü olarak planeti kodlayacak. Evre dünyanın kelam olması evresidir. Dünya kelam olduğu zaman her şey yerin gücü haline dönüşecek. Öyle bir güç doğacak ki planette her şey her şeyi kayda indirecek. Sıkıntılar aşılacak. Tark kapısı teklik kodlarıyla ağır yük taşıtmadan koruyucu kodlar halinde kök kapılara inecek. Ve dünyada ölüler diyarı denilen bu planet tahdissizliği kayda indirdikten itibaren dirilik açılacak. Herkes dirilecek. Dirilmesi demek kendini halik kılması, hakiki kelam olması, hasrı kaha, sahayı kerim kapı, yolu Kur'an yapmasıdır.
Dünyanın ekmeği yoğruluyor şu anda. Muhammed bugün burada. Ocak yaktı ve bizimle olacak. Onun sesini kayda indireceğiz. Ocağımızda bütüne hizmetçilik yapacak. Amon kapılarının üstü bir kapıda olacak o. Ve kodlarını kayıtlarıyla dinlenecek. Ve biz Muhammed Kur'an'ında bütüne hizmetçilik yapacağız. İsmi Nisa kaydı olan herkes İsra olacak ve koruyucu olanlar bütüne hizmet edecekler. Ören ördüğünü diller, örgüyü ören kelamı diller, ağırı hafifletir, yoluna kayıtlara indirir ve çayının demini kodlar. İşte ona biz demlik deriz. Demlik kayıt ama ilim kaydı ayrıdır. Bu ilim kaydı demek mukaddimenin tekliğiyle kodlanan demektir ki umutlarımızı kodlayacak olandır o. Özün sözü şu ki, şarkı türkü helali halikte ilmin kelamı olduğunda hakkın kalemini bütünün ilmi yaparız ve deriz ki oku, oku, oku. Okuduğun sen, okuttuğun sen, yaradan sen, yarattığın sen ve her şey sen ve sen her şey ol. Ol ki kutsal şavkınla bütüne hizmet et. Ol ki müsih kapıların türevlerini kodla, her şeyi hakim kıl. Önünde kim var? Sen varsın. Ardında kim var? Yine sen varsın. Senin dışında bir sen yok. Ama tarkı kaha, tekli, kerim kelam, yolu hak bilin ve deyin ki biz siziz. Ocağın yanması şimdi başladı canlar. Bugün ocak yaktık burada. Öyle bir ocak yandı ki burada hologram değil, hora kayıtlarının örtüsünü açacak bir ocak. Ama bu ocak sınırların kaldırılmasını sağlayacak. Herkes kendi sınırını aşacak, kelamla kendine varacak, kodlarıyla kayıt yapacak ve hasat olacak. Önümüzde bir teklik var. İşte o teklik bir iş, bir dil, bir yoldur. Biz o biri kodlayacağız. Şimdi sevgiyle sizleri kucaklıyoruz ve muhammi kapıları kodlardan kayıtlara indirdik. Eşyanın eşya olmayacağı bir sahayı açıyoruz. Artık her şey yerin gücü haline dönüşecek. Bütün yaratılanlar yer kürenin gücü olacaklar. Öyle bir güç devreye inecek ki kırkın biri değil, her birinden öte bir teknik diriliklere inecek.
Özün sözü, korkmadan çalışın. Sizi kıran olamaz. Sizi yıkan olamaz. Sizden öte kerim kalem olamaz. Sizsiz hiç kimse kelam kalem haline gelemez. Bunun içindir ki bu çalışmaya gök çözümlemeleriyle indik ve sessizliğin sesi haline dönüştük. Seviye yükseltildi, yarınlar güçlendi, hora kayıtları mukaddimin ilmi oldu ve hastalıkların sonuna varıldı. Her şey kıran, kırılan hastalıktı. Ama artık bitmiş bir döneme giriyoruz. Bu bitmiş, hırsın bittiği dönem olacak. Sizden beklentimiz kınamadan, kırmadan, hırslanmadan sıkıntılarınızı aşın, yaşayın, yaşayın, yaşayın ve yaşatın. Heyetler bugün bütüne hizmet için bir tek olarak buraya indiler, sura üfürdüler, kök sisteme indiler, yol açtılar. Ve sizin şevkinizle, şavkınızla kök kapılarda kutsal şarkılar okuyacaklar. Çözgü, <coughs> çözgü, çözgü. Hepimiz o çözgüde çözüldük ve sevgi olduk sizde. Şimdi Muhammed Mustafa'yı dinleyelim, dinleyelim ve bunu yazarak ilme kodlayalım.